Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Baht Oyunu dizisinin sevilen çifti Ada ve Bora'dan çok güzel video hazırladık sizler için. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendinizse kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı takipte kalırsanız Ada ve Bora'dan birbirinden güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi izlemeler.